A'nın yeri belli. B'yi tahmin edelim aralık olarak. Bunun da FOG A olduğunu biliyoruz. FOG A için önce GA'yı buluyorum. A 0-1 aralığında bunun G'deki karşılığı 2-3 aralığına düşer. Aslında 2,5-3 ama bu kadar detaylı incelemeye ihtiyaç olursa, bir şeyler üst üste binerse sonuçta o zaman bakarız. Şimdilik 2-3 diye devam edelim. 2-3 aralığındaki F'nin de karşılığı 1-2 arasına düşer. Şöyle F'ye doğru gittiğimizde pembe grafik karşılığının 1-2 aralığında olduğunu görüyoruz. Yani B 1-2 aralığında. C için de kapalı açık olması önemli değil. Sıralama yapıyoruz sadece zaten. Şu anda önemli değil. C için de Gof B'ye bakacağız. Gof B'de de FB'ye önce bakıyoruz. B'nin biz 1-2 olduğunu biliyoruz. 1-2'yi verdiğimizde buna karşılık F şurada ve şöyle bir yere düşer. Yani 1-2 diyelim yine biz buna. 1-2'nin G'deki karşılığı da tekrar 1-2'nin G'deki karşılığı da burada bir yere düşüyor. Yani 2-3 aralığına düşüyor bu da. Sıralama yapacağımız için çok detaylı incelemedik. A küçük B küçük C oldu. Doğru cevap A seçeneği. Örnek üzerinde fonksiyonu bir anlayalım önce. 23'ün rakamları toplamını hesaplıyorum. Yani 9 bölümünden kalanı 5. 5 şu kısma uyduğu için direkt 5'i kabul ediyorum. 34'ün rakamları toplamı 7. 7 bu kısma uyduğu için 9'dan kalanı 9'dan 7'yi çıkararak 2 olarak buluyorum. Biz K'ye 1 versek F1 direkt 1 olur. F2 yine burada 2 olur. F3 aynı yerde. F4 bunlar 5'ten küçük eşit olduğu için bunların toplamı 15. 15 olabilir kalan ama şıklarda bulamadık. Şu 1'i kaldırsam yerine 6 koysam. 2 artı 3 artı 4 artı 5 artı 6 olunca şurada yerine yazıyorum. 9 eksi 6 diye 3 şeklinde yazmalıyım. Bunun toplamı da 17 oldu. 17 olabildi. Doğru cevap D seçeneği. Önce bu fonksiyonu iki örnek anlayalım. F2 versek 3 çarpı 2 artı 1'den 7 olur. Ondan küçük olduğu için bu fonksiyonu kullandım direkt. Ama f12 olsa f12'yi önce şu fonksiyonda ondan büyük olduğu için yerine yazıyorum. Yani 12 eksi 10 onar onar küçültüyorum kısaca. F2 yapıyorum. F2 de yine 7 olur. Ya da F22 olsa 22'den önce bir 10 çıkarıyorum. F12'ye ulaşıyorum. F12'nin de az önce F2'ye ulaşmıştık. F2'yi de yerine yazıp 7 olarak buluyoruz. Bu mantıkla hareket edeceğiz. Ben sonucun 4 olmasını istiyorum. Sonucu veren yer yani en son nokta küçüle küçüle zaten oraya gidiyorum. 3x artı 1'in 4 olmasını istiyorum. Yani x'in 1 olmasını istiyorum. Dolayısıyla x 1 olursa F1 1 oluyor. Yani 4 oluyor F1. Şu içinin 1 olmasını istiyorum. İçinin 1 olması için de benim isteğim fx eksi 10'un 1 olması. Bu da mesela buna 11 verirsem olur. 11 eksi 11 olur. Ya da 21 verirsem f21 eksi 10 önce f11 olur. Sonra da f11'i de f11 eksi 10 yaparak f1 diye azaltırım. 1'i de yerine yazar bulurum 4'ü. Bu mantıkla hareket edeceğiz. Olabilecek tüm durumlar şunlar. F91 eksi 10. 81'e düşer. Sonra 10'dan 10 çıkarırım. 71'e düşer. 10 çıkarırım. Böyle azala azala gideceğim. 61'e düşer. 10 çıkarırım. 51'e düşer. 10 çıkarırım. 41 eksi 10. 31 eksi 10. 21 eksi 10 ve son olarak 11 eksi 10 olur. Olabilecek tüm sayılar içinden en büyük iki basamaklı asal sayıyı bulacağız. 91 asal değil, 81 asal değil, 71 asal. En küçükte de şurası 11 olacaktı. 11 asal. Bunların toplamı 82. Doğru cevap C seçeneği. F'in tersi 4. 4 3'e gider. 3'ü F'de yerine yazıyorum. Demek ki F1 4. F1 4 ise F'in tersi 4 1'dir. İkincisi 4 3'e gider ama 3'ü bu sefer G'de yerine yazıyorum. G'nin tersi 4'ü bulmak için. Bu da G6 oluyor. Demek ki G6 4'e gider. G'nin tersi 4 6'ya gider. 6 ve 1 toplam 7, doğru cevap. Şuradan bir A noktası alalım y ekseni üzerinden. Buna karşılık gelen F pembe olandan bir doğru indiriyorum. G yeşil olandan bir doğru indiriyorum. F G'den geride kalmış, daha küçük. Buradaki bir çizgi sağlıyor. Yani şuradan bir A noktası aldım. Çizdim. Bu benim istediğim doğru. Bunun için birinci öncül için buraya bakıyoruz. F'in tersi A'yı bulalım. F'in tersi A pembeden A'yı Y'den aldım. Pembeden bir doğru indiriyorum aşağıya. Bu F'in tersi A'ya gidiyor. F'in tersi A G'de yerine yazarsam, yani bunun G'deki karşılığı, şu yeşildeki karşılığı burasıdır. Şurasıdır. H'deki karşılığı da burasıdır. Bu bize G bileşke F'in tersi A'yı verir. Ve bu da H bileşke F'in tersi A'yı verir. G daha yukarıda olduğu için daha büyüktür. Bu yanlış. Çünkü o G'nin daha küçük olduğunu söylemiş. İkincisi için G'nin tersi A, H'nin tersi A'dan küçük olsun demiş. Yine aynı yerdeyiz.
Böyle yaptığımızda H'nin tersi, G'nin tersi şu oluyor. Burası A. H'nin tersi bu, turuncu olan. G'nin tersi yeşil olan daha geride kalıyor ve şu şartı sağlatmış oluyorum. Böyle olunca benden şunu istemiş. G'nin tersi A'yı bul demiş. Hemen aynı çizgimizi çizdik. G'nin tersi A burası. Ona karşılık gelen H değerini bul demiş. Yani bileşkesini bul. G'nin tersi A bizi H'de nereye götürüyor? Burası. Şimdi de H'nin tersi A'yı bul demiş. H'nin tersi A şurada bir yerdeydi. H'den indirdik. Bunun F'de nereye gittiğini bulalım demiş. F pembe olan, ta pembeye kadar çıktık. O da şurada bir yerde. Yani bu bize F bileşke H'nin tersi A'yı gösterirken bu H bileşke G'nin tersi A'yı gösterir. Ve F gerçekten doğru. Bu ikinci öncül doğru. Üçüncüsü için yukarıda bir yerde arayacağız. Şartı sağlaması için şu ilk şart. H'nin tersi A. Bu A. H'nin tersi A burada geride kalıyor. F'nin tersi A daha ileride kalıyor. Şu aşağıda verseydik tam tersi olacaktı. Burası şartı sağladı. Bize sadece F'nin tersi A lazım. Karışmasın, şunu silelim. F'nin tersi A'nın F bileşkesini soruyor. Yani yine F bileşke olunca buraya gider. Daha doğrusu zaten F'nin tersi A ile A olur direkt. Diğeri G'de bakacağız. G'ye gittiğinde G daha yukarıda yeşile doğru gidiyor. O da şöyle bir yere geliyor karşılığında ve daha üstte kalıyor. Bunun fazla olduğu doğru. 2 ve 3 doğru cevap E seçeneği. F eşittir x artı 4. F'in tersi x eksi 4'tür. F'in tersine G'yi yazalım. Yani buraya Gx yazacağız. Ve şu f'in tersi bileşke gx bulmuş olacağız. Gx eksi 4. Şimdi de gf'i bulalım. Gx'in içine fx yazacağız. Yani x artı 4'ü. Gx artı 4 oldu. Gx artı 4 buna eşitmiş. Yani bizim şu bulduğumuzda gofx'ti. Bununla bunun eşitliğini kullandık. Bunlar eşitse G16'da 0 olarak verilmiş. Önce f eksi 4'ü bulalım. F eksi 4. F fonksiyonu belli. F eksi 4 eşittir. Eksi 4 artı 4'ten 0. Burası 0 ise G'nin tersi 0'ı bulalım.
Buradan G'nin tersi 0, 16 çıkar. Bu kısım 16. Şimdi şuna geldik. G12'yi bulmamız gerekiyor. 16'yı kullanalım. X'e 12 yazıyorum. 16 oluyor. G12 eksi 4. Bunun zaten 0 olduğunu biliyoruz. G12 4. G12 4. F'in tersi 4'ü sormuş. F'nin tersi buradaydı. Buna 4 yazarsam 0 olur. Yani bu kısımda 0. 16 artı 0'dan cevap 16 çıkar. Doğru cevap C seçeneği. F x artı x küçük eşit 5'te önce 1'i yazalım. F1 artı 1 küçük eşit 5 olsun istiyorum. Yani F1 küçük eşit 4 olmalı. Dolayısıyla F1'in alabileceği değerler 1, 2, 3 ve 4 olabilir. Bu değer kümesi olduğu için bu kadar seçebilirim. İkincisi F2 artı 2 küçük eşit 5. F2 küçük eşit 3. 3'ten küçük ve eşit F2'ye 1, 2 ve 3 seçebilirim. Son olarak 3 elemanlı olduğu için 3 elemana bakıyoruz. F3 artı 3 küçük eşit 5. F3 küçük eşit 2. F3 için 1 ve 2'yi seçebilirim. Toplamların görüntü kümesinin toplamlarının, yani mesela 1, 1, 2, 1 ve 3, 1 şeklinde seçtiğim 1, 1'e gitsin, 2, 1'e gitsin, 3, 1'e gitsin şeklinde seçtiğim bir kümede görüntü kümesi 1, 1, 1 olur ve 5 5'ten küçük olur. Bunları arayacağım. Yani ilk bulduğum 1, 1, 1 olabilir. İkincisi 2, 1, 1 olabilir. Ya da yazalım biz bunları. 1, 1, 1 karışacak yoksa. 1, 1, 1 bu olabilir. 2, 1, 1 olabilir. Birincisi 1, ikincisi 2 olabilir. Birincisi ve ikincisi 1, üçüncüsü 2 olabilir. Bundan başka da seçenek yok. Yani 4 durum var. Doğru cevap C seçeneği. Doğrusal fonksiyon. Buradaki değerleri bulmalıyız. G fonksiyonu için bakıyorum. Şurada 2 birim sağa ilerleyince y ekseni üzerinde 1 birim ilerlemişiz. Öyleyse burada 2 birim ilerleyince yine 1 birim ilerleriz. Burası 1 olur. Şunun içinde bakalım. X ekseni üzerindeki 4 birim ilerleme y ekseninde 1 birim ilerletmiş. Demek ki şu 8 birimlik ilerleme 2 birim ilerletir. Burası da 2 olur. Yani tekrar yazalım 1 ve 2 bu noktalar. Bize sorulan kısma bakalım. F'in tersi 1. 1'i bulduk artık. Şuradan geriye doğru geliyorum. Karşısında 4 var. 4'ü fonksiyonda yerine yazıyorum. F8. Demek ki F'in tersi 1, daha doğrusu şöyle yazıp tam göstereyim. F8 1 ise F'in tersi 1 8'dir. Şunun 8 olduğunu anladık.
Şimdi ikincisi için devam edelim. G'nin tersi 2'ye bakacağız. 2 burada. 2'de ekseni kestiğine göre y eksenini bunun x'i 0'dır. 0'ı burada yerine yazarsam 0 eksi 2'den g eksi 2'nin 6 2 olduğunu anlarım. Yani şöyle g eksi 2 2'ymiş. G'nin tersi 2 öyleyse eksi 2'dir. Bunun da eksi 2 olduğunu anladık. 8 eksi 2'den 6 doğru cevap B seçeneği.